O kadar iyi miydi ya? Çok heyecanlı. Sonunu gördüm şu anda, ben havadaydım.
Okay, okay.
Al pozisyonunu. Yes. Dikkat et.
Başkanım bir ak- akrobatik bir hareket bekliyoruz.
Tut abi, tut tut tut.
Kaçırma taksi. Bu da bizim oğlumuz.
Bravo, bravo. Türkiye, Türkiye. One second, one second, go. Okay. Finito.
Yes, it's finished. We say goodbye. Bye bye.
Okay. Amigo.
Bye bye.
One more. Yes. Thank you. Thank you so much.
Mehmet abi nasıldı?
Çok iyiydi be.
Mehmet abi nasıldı?
Süperdi ya, harika bir şey. Bu zevki tatmalıydın ama.
İnşallah başka zaman.
Başka bir zaman zor.